Miyav. Aa! Miyav. Neredesin lan? Miyav.
Düşman kaldı.
<laughs> Evet abi, güzel miyavladık.
Spike ortada düştü.
Hadi yapma be, öl be. Ya anasını. Abi yardım. Abi ölüyorum. Ölüyorum. Ha. Sıkıştım. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Kuvvet işareti kurdu.
Ölmek istemiyorum. Abi 14 can ya. Of. Abi adamlar burada. Hop. Öl lan öl. Fail. Önümdeki adamı vuramamak benden sorulur gençler. Herkese selam arkadaşlar, ben IBypsko PaTI. Yepyeni bir Wolf Team diyordum az daha ya. Yepyeni bir Valorant videosundan hepinize selamlar. Abi o kadar çok alışmışım ki Wolf Team artık yani. <laughs> Wolf Team diye giriş yapıyorum ya.
Onlar yakar top oynarken ben topla çifteleri yapıyorum.
Neyse, bu arada Wolf Team demişken arkadaşlar, Wolf Team bıraktım. Valorant'a başladım. Artık eldeki imkanlar dahilinde sizlere Valorant videosu atmaya çalışacağım. Bilgisayarın özellikleri yetersiz kaldığı için çalışacağım yani abi, atmaya çalışacağım. Gerçekten yani çektiğim videoların altlarına yazılan yorumlarda PUBG Mobile niye oynamıyorsun? Valorant niye oynamıyorsun? İşte Valorant oyna takipçin artar. İşte PUBG Mobile oyna takipçin artar falan filan diyenler vardı arkadaşlar. Niye oynadığımı açıklayayım. Dediğim gibi başında da dedim videonun. Bilgisayarın özellikleri yetersiz kalıyor arkadaşlar. Ondan dolayı video çekmeye cesaret edemiyordum. Çünkü uğraş gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Oyuna geç giriyor, oyundan geç çıkış yapıyor. Ölüm maçı oynamak istiyorum. Ölüm maçına 3-4 dakika sonra giriyor falan vesaire vesaire sıkıntılar yaşanıyordu. Ben de birazcık bilgisayarımda oynamalar yaptım. Bilgisayarın özellikleri biliyorsunuz ki yetersiz.
Benim anca getir götürümü yaparsınız.
En düşük ayarlarda işte belli bir seviyede oyun oynarken ve video çekerken kasmıyor arkadaşlar. Sadece şu anki sıkıntım benim oyunda aim tutamamam ve yeteri kadar doğru düzgün oyunda bilgi sahibi olmamam. Çünkü bu zamana kadar Valorant'ı oynayamadım arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse ve daha yeni başladım. Tabii ki de bir FPS oyunu işte bugüne kadar tabii CSGO'da oynayamadığım için birazcık yabancılık çekmek oluyor oyunda. Ama herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Oyuna alıştığımda yani Wolf Team'de nasıl video çekiyorsam Valorant'ta da o şekilde videolar yapmaya çalışacağım. Bu arada pingim birazcık yüksek. Yani arkadaşlar bir şekilde
Yok ol.
bak görüyor musun? Önümdeki adamı indiremiyorum. Bırak onu bana, bırak bırak. O benim ya acı bir dakika ya. Of. Nerede? Gitti mi?
Spike ortada düştü.
Lan oğlum öldürmüşsün ya.
Bir düşman kaldı.
İndirdim mi lan ben onu? Helal lan bana.
Senin için.
<laughs> Bakayım harbiden almışım lan. Abi işte görüyorsun bak, aim sıkıntısı yaşıyorum ya. Bu tabi Wolf Team gibi olmadığı için de değişik geliyor bana. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi eldeki imkanlar dahilinde sizlere Valorant videosu yapmak istiyorum. İnşallah yaptığım videolardan da yaptığım içeriklerden de memnun kalırsınız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir sistem yaptığım zaman kendime her şey daha güzel olacak.
Birlikte.
Zamanla bakalım inşallah daha iyi bir sistem geliştiririz.
Yardım.
Abi oradaki adamı... Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Spike ortada düştü.
Nice. Güzel ama 49 canım kaldı.
Ortada görüldü.
3'e 2 kaldık.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum. Senin ayakta kalan son oyuncu.
Ya dur bir dakika, yapma ya. Uf. O mermi de orada bitmez ki be abi. Evet aldı abi, 2-0 önde şu anda.
Sadece şifacıdan fazlası.
Abi dediğim gibi oyuna alıştığım zaman sizlere daha iyi bir şey sunacağım inşallah yani. Bu arada bu da çok uzun bölüm olduğu için bazı yerleri böyle kesik kesik atacağım sizlere arkadaşlar. Videoda kısaltmalar yapacağım. Zaman geçtikçe de zaten sizlere daha güzel, kısa, eğlenceli videolar çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için de kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bu benim Valorant'a ilk videom arkadaşlar. Valorant'a ilk bir giriş. Miyav. Aa! Miyav. Neredesin lan? Miyav.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Evet abi, güzel miyavladık.
Spike ortada düştü.
Nerede? Var mı burada biri? Adamlar direkt önüme düştü lan. Çok iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya abi bana bıraksanız adam ya. Neyse, nice abi. Güzel gittik. Bu elde bayağı iyi gittim yani. Şimdi buradan mı gidelim? Buradan B'ye akın edelim mi? A'ya mı gitsem ya da B'den gideyim ya. Evet abi gidiyoruz bakalım. Gel bir bro. Gel bro. Şuradan. Allah öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben. Kaç. Kaçtık abi de. Şurada. Bir dakika bak. Bak bir dakika, bir dakika. Öl. Öl, öl, öl. Ya abi eğim tutamıyorum ya.
Neyse. Bizim adamlar indirdi.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Abi takım 10 numara ya.
Spike ortada düştü.
Takım çok iyi. Güzel. Hemen abi buradan alacaklarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani oyunda yeniyim. Bakın aşağıdan salak, gerizekalı bilmem ne yazmayın. Oyuna yeni başladım yani. Dediğim gibi bakın videonun başında da söyledim. Sistem yetersiz kaldığı için bugüne kadar oynayamadım. Oyuna yeni başladım yani.
Dolduruyorum.
Oyun için oyunda böyle hatalarım olabilir. Sonra salaktı bilmem neydi falan da demeyin yani. Başta söylüyorum yani oyunda acemiyim. Şimdilik bu kadar oynayabiliyorum yani. Dur lan, dur lan. Aa, nasıl öldüm lan? Çok aptalca ölmedim mi? Gerçekten çok aptalca öldüm. Niye öldüğümü size söyleyeyim mi? Skill kullanacaktım arkadaşlar. Mal gibi ikiye bastım.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Neyse ki takım iyi yani. Adamlar indiriyor. Baksanıza abi çat çut pat küt indiriyor ya. Evet abi bu sefer de
Spike A'da düştü.
A'dan giriş yaptım ama bizim adamlar indiriyor zaten çat çut. Lan bir adam da bize bırakın.
Bir düşman kaldı.
Aha şurada. Hacı onu ben indirdim ama ya. Böyle de KS'ye atılmaz yani. Tekrar gideceğim A'dan. Abi öl. Güzel abi, bir kişi aldık da canımı çok götürmedim ya.
Spike
Ne yapıyorsun lan orada? Lan abi 18 canım var zaten, yapma ya. Neyse en azından eli kazandık. Adamın durduğu yere bak ya. Evet abi yine aynı yerden gidiyorum da. Bu sefer öldüm işte yine. Ha yok lan, ölmedim. Biz bitti demeden bitmez kardeş. Ayıkıyor musun? Zar zor indirdik. Dur bakayım. Yine burada olabilir mi bu adam? Yok. Kaç.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Geliyorum abi yanınıza bir dakika.
Tertemiz.
Tamam güzel, nice. Kaç kill aldık abi biz toplamda? 9 kill alabilmişiz. Gene olsun ya, idare eder, ne yapalım.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru
Yani bir acemiye
Silah var.
göre işte fena değilim değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani idare ediyorum değil mi? <laughs> Ben yine aynı şekilde gideyim. Bizim adamlar zaten seri seri indiriyorlar. Gerek yok yani şey yapma. Kendimizi kasmaya. Ben yine aynı şekilde belki bu adamla karşılaşırız. Bu arada şimdi şöyle yapalım. Şuraya bir yapıştıralım. Bro.
Hadi yapma be, öl be. Ya anasını. Abi yardım. Abi ölüyorum. Ölüyorum. Ha. Sıkıştım. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Kuvvet işareti kurdu.
Ölmek istemiyorum. Abi 14 can ya. Of. Bu da yapılmaz ki ya. Bu sefer de buradan gidelim bakalım ne olacak. Şuradan gelecek mi birileri? Abi burası temiz. Bak şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Abi adamlar burada. Hop. Öl lan öl. Fail. Önümdeki adamı vuramamak benden sorulur gençler.